Günaydınlar arkadaşlar. Biz yola çıktık. Kuzenimin nişanı var söylemiştim. Kırklareli'ne gidiyoruz. Yoldayız. Şöyle kahve alacağız da kahvenin yanına bir şeyler alayım dedim. Karam <laughs> alacağım bir şeyler dediğimde karam seviyorum da bulamadım. Şöyle bir dinlenme tesisindeyiz. Kahve alacağız. Kahvaltı falan yaptık da. Canımız kahve istedi. Karamı bulabilirsem şurada çikolatalar var. Bakalım buraya. Kuzenlerimle gidiyoruz yine. Her yerde beraber çünkü zaten ortak kuzenimiz. Buldum. Yolda olduğumuz için çok bir çekim yapmadım yani. Çok bir şey çekmedim zaten, normal yolda müzik dinleyerek gidiyoruz yani. Varınca artık görüşürüz. Evet arkadaşlarım. Biz köye geldik. Köy evine geldik daha doğrusu. Köydeki evimize. Mangal yapacaktık zaten. Burada da yapılabiliyor bahçede falan. Biz dedik ki başka yere gitmeyelim. Bahçeye gelelim. Biri mi geliyor? Arabadan eşya falan indiriyorlar, mangallık malzemeleri. Tabii şu an bakımsız ev. Şurası ahır. Ama tabii biz ardiye olarak kullanıyoruz. Burası da ev. Bu Yasin. <laughs> Şurası park. Burası böyle sağ. Şurada mangal yapıcık.
Vallahi.
Hakan Usta çalışıyor. <laughs> Yasin ya. Şey, yüzünü göstermek istemeyen izleyici gibisin. <laughs>
Yaşam. Ağaç oluyormuş gerinlerde.
Aa, salıncaklar falan kırılmış. Mahvolmuş burası ya. En son 8 yıl önce gelmiştik. <laughs>
Kankam. Ta kuru ta.
Ne kadar hızlı geçiyor zaman ya. Vallahi.
Kuru mu?
Köyde insan kalmamış herhalde.
He.
Şunun haline bakın.
Şu içeriden bir tane mont vardı Melike solda.
Tararım.
Arkadaşlarım ben şimdi arabaya geldim. Çocuklar giyiniyorlar. Ama o kadar soğuk ki şu an ellerim zaten kıpkırmızı görüyorsunuz. Burnum, ağzım konuşamıyorum. Dondum. Makyaj yapacağım ama burada gideceğimiz teyze var. Teyzemiz var bir tane. Onlar da giyineceğim, makyaj yapacağım ben de. Çünkü burası çok soğuk ve makyaj da zaten yapmam lazım olduğu için bir 15 dakika falan sürer. Zaten benim çok uzun sürmüyor. Orada hazırlanacağım. Çekim yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da hani başkasının evi sonuçta. Hazırlanırken çekemesem de daha sonrasında falan çekmeye çalışacağım. Şimdi ile doğru gidiyoruz. Biz şu an köyündeyiz. İle doğru yola çıkacağız. Bir yarım saatte falan inşallah orada oluruz. Böyle bir güncelleme yapayım dedim. Çekemedim arkadaşlar. <laughs> Çok soğuk gerçekten, dondum yani. Bir an önce gidelim diye bakıyorum. Hemen arabaya geldim ben de. Burası daha sıcak şu anda bahçeden. Zaten havada kararıyor görüyorsunuz. Nişanın saati geliyor. Biz de 1 saat, 1,5 saate falan zaten yerinde oluruz diye düşünüyorum. Öyle. Geçiş oldu ama ben evdeyim. Dün size video çekeceğim dedim ama sürekli aksilikler gerçekten üst üste geldiği için hiçbir şey çekemedim. Benim de moralim bozuldu. Nişana gittik. Zaten nişanda da çok fazla durmadık. Çünkü yola çıkmamız gerekiyordu ve Kırklareli'nde arkadaşlarımız vardı. Gitmeden, İstanbul'a dönmeden onlarla da görüşelim dedik. O yüzden çok fazla duramadık açıkçası. Zaten hani git arkadaşlarla otur vesaire derken gece 12.30 gibi falan yola çıktık. 1.30-2 gibi de yani 2 saatte, 2-2,5 saatte falan da evdeydik zaten. Geldiğimizde de aşırı yorgun ve çok üşümüş olduğumuz için direkt yattım. O kadar kötüydüm ki bugün de böyle başım ağrıyacak gibi bir ağırlık var kafamda. Makyaj falan hiçbir şey yapmadım. Yine <laughs> aksiliklerden bahsederim arkadaşlar ama şimdi Hakan geldi kapıdan. Bir arkadaşımızın dedesi vefat etmiş. Cenazeye gitmişlerdi. Ülker'in satış fabrikasına gidelim gel dedi. Ben de çıktım. Hazırlandım, giyindim. Kameramı yanıma almayacağım. Şöyle telefonum için mikrofonumu aldım. İnşallah güzel şey yapar. Bakalım bugün bir deneyelim artık. Yani çok uzun zamandır telefondan mikrofonla çekim yapmadığım için nasıl olduğunu bilmiyorum. İnşallah güzeldir. Çünkü normalde editlediklerimde pek güzel çıkmıyor ses.
Şimdi çıkıyorum. Telefondan devam ederim. Ülker'deyiz. Şimdi telefonu ve mikrofonu ayarlamaya çalışırken bir zamanımız <laughs> birazcık yenmiş olabilir.
Zamanlama kaybı.
Şurada bir şeyler aldı Hakan yine. Diyetime saygısızlık ederek gofret aldı.
Sorun ben diyette miyim?
Şu KitKat, kat kat mı KitKat mı ne var ondan almış. Allah'tan onu sevmiyorum. McVitie's olan var ya, bundan aldım.
Onun ismi vites mi ne bu?
McVitie's, McVitie's.
O işte.
Bir de bundan aldım denemek için.
Şu.
Bunlar şey, bu gofret çok iyi.
Asılmaz.
<laughs> Ben gofret <laughs> ben gelmedim, yalan söyleme.
Bunun için geldik zaten. Başka bir şey için gelmedik.
İşte öyle diyetime saygısızlık. Şimdi ben bu adamı <laughs> yapacak bir şey yok, bakalım. Ece çikolata da çok güzel, biliyor musun?
Alayım mı?
Hayır. <laughs> Sadece güzel olduğunu söyledim ben yani. Altıya söylemedim. Şöyle Sera'nın bölümü. Şuna bir bakacağım. Komili 32 rulo 190 lira. Bunu Ampagros'ta vardı galiba. 42'li misi, 41'lisi mi ne? 150 lira. Aşkım. Ampagros'ta bizim aldığımız var ya, 42'li miydi? Tabii bunların rulosu önemliymiş. Mesela rulo sayısı fazla daha az olabiliyormuş da.
Neyi önemliymiş bu?
Rulo sayısı yani rulo dediğim uzunluğu metresi. Mesela atıyorum bunun metresi 50 metre.
Evet.
İşte 42'li daha ucuz ama 45 metre falan gibi.
Aynen öyle. Şurada bir de gramajı önemli.
Öyle bir şeymiş. Tabii ben bunlara hiç baktım mı dersen bakmadım. <laughs> Bu yaprak sayısı işte önemliymiş. 140 mesela bir tanesinde 140 var ama daha uygun olanında atıyorum 42'li yazıyor ama 140 yaprak yok, işte 130 yaprak var falan gibi. Öyle yani. Ampagros'ta 150 lira bu arada, 42'lisi mi? Aha benimkiler. 58 TL olmuş.
Alacak mısın?
Beyaz çikolatalı aşkım. Ben beyaz çikolata sevmem. Hepsi öyle.
Sağ.
Bu uygunmuş. 39 lira. Neyli bu? Klasik diyor. Ne ki klasik? Çikolatalı yok mu ya? Bunun çikolatası yok. Karışık meyveli. Bu küçüğü 15 lira. Yok sanırım. Klasiği var hep. Kocam, kocam nerede benim? Kocam. <laughs> Kocam nerede benim? Ne farkı var bunun raftakiyle buradakinin? Fiyat farkı. 27. Kaç tane var içinde?
4,5'tan aldık raftakini.
Evet, kaç tane var içinde?
2, 4, 6.
9 kere 6, 54.
Ulan bu daha uyguna geliyor. Sen de 6 tane mi aldın? Ne alaka ki acaba? Bu paketler niye daha uygun oluyor? Anlamadım ben.
Şöyle bakacağız.
Gramajları falan aynı mı? Tarihleri. 2025, 2024. <laughs> Bu da şey.
Tarihlerine özellikle bakın ha.
Bu paketin 2025.
Bak bu 2025.
Tavsiye edilen tüken.
Bir dakika. 2025. Ya vay arkadaş ya.
Bunları bırakalım o zaman. Paketteki daha uyguna geliyor hem.
Hem paketteki daha uygun hem açıktakinin yani tarihleri karışık.
Bu böyle. Aynen. Saçma, bu böyle 56 liraya falan geliyor.
Ha 2024.
Şu paket 27 lira. 27.90.
Ver abi onu da.
Ya bu kilogram fiyatı mı 155? Tahıl cipsi 9 TL'ymiş. Bundan alalım 3 adet.
Şu.
Onu sevmedim ya. Bu yoğurtlu falan ya, bu daha güzel. Neyliymiş o? Baharat çeşnili.
Kafama.
Denemek istiyorsan al aşkım. Ben o şeyi seviyorum, yoğurtlu. Hatırlayamadım onu. Donmuş oluyor ama ısıtıyorum onu.
Ben şundan bir tane daha alayım ya.
Böyle 50 lira. Al istiyorsan.
Boşa gelmeyelim ya.
<laughs> Tavuk çeşnisi varmış ya. Şunu alıp denesek mi? 20 TL. Şundan alsam ya. Güzelse. Ben tavuk çeşni almıştım ya. Knorr'un. Onu bulamıyorum. Bunları bir deneyeyim. Güzelse bundan alırım. Şu an böyleyiz. Alışverişimiz bu kadardı. Gidiyoruz.
Gerçekten yani ben üzüldüm yani, mutsuzum ya.
Mutsuz Hakan. <laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Birazcık A101'den de bir şeyler aldık. Şöyle onları da sizlere göstereyim istedim. Zaten Ülker'den aldıklarımızı görmüştünüz. O yüzden onları göstermeyeceğim tekrar. Hakan yine cipslerinden aldı. 2 tane süt aldım. Yoğurdumuz az kalmıştı. Şöyle yoğurt aldım. Ay bir şey akmış. Ne bu? Demedim. Turşu aldım. Şöyle kornişon turşu seviyoruz biz. Galetalarım bir tane falan kalmıştı. Şöyle 3 tane aldım. Tam buğday olandan. Bir de Hakan şöyle çikolatalı gofret aldı. Öyle kutusuyla aldı. İş yerine götürmek için aldı. Aldıklarımız bu kadar arkadaşlarım. 500 liraya yakın tuttu. Tam hatırlamıyorum ama yine <laughs> hiçbir şey almadan <laughs> nasıl 500 lira harcadık onu çok merak ediyorum. Dediğim gibi diğer aldıklarımızı zaten orada göstermiştik. Ekstra bir şey almadık. Şimdi yemeklerim hazır. Şöyle airfryer'da tavuk var. Bir dakika kalmış. Onu çıkartacağım. Makarnayla şehriye pilavı yaptım. Başka da bir şey yok. Birazcık böyle başım ağrıyacak gibi. Belki bir ilaç falan içerim yemekten sonra diye düşündüm. Şimdi masamı hazırlayayım.
Evet, selamlar. Şöyle bir kargomuz var arkadaşlar. Bayağıdır istediğim bir şeydi. Ama açık konuşmak gerekirse kullandığımda yani çok şey değil. Yani kullandığımı da seviyordum. Yani öyle çok beğenmemezlik yapmıyordum. O yüzden hani gerek görmeyip almadım. Ama çok güzel indirimdeydi. Her yerde 400-500 lirayken 275 TL'ye geliyordu. Göstereceğim şimdi zaten ne olduğunu. Ben de o yüzden alayım kaçırmayayım dedim. Evet. Şu dekoratif tepsilerden masanın üzerine aldım arkadaşlar. Şöyle ayakları var zaten. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben bunu bir sileyim. Hepsi buradan aldım. İsteyen olursa link bırakırım. Aldığım satıcıyı. Şu an ne kadar bilmiyorum ama o an yani ben böyle gece 2 gibi falan gördüm. İndirim vardı. Hemen dedim ki alayım. Gayet güzel ve şık duruyor. Hatta şurada çizgileri vardı. Benim aldığımın bu farklı ama bunu daha çok beğeniyordum. Bu sadece dümdüz olanı. Ondan yoktu. İyi olmuş yani. Yanlış göndermişler ama iyi olmuş yanlış göndermeleri. Şimdi şunu bir temizleyeyim. Masanın üstüne koyalım bakalım nasıl olacak. Minik minik soyulmalar var bu arada kenarlarında ama onları benim elimde zaten siyah boyam var. Onları boyarım. Çok da önemli değil. Merak ediyorum nasıl olacak. Bunun yerine bu bakalım nasıl olacak. Yılbaşı konseptim devam ediyor bu arada, görüyorsunuz. <laughs> Güzel bence, arka plan için de tatlı duruyor. O yüzden kaldırmadım yani. Ama tabii buna biraz fazla gelecek gibi bu şeyler. Böyle oldu. Çok tatlı oldu bence. Bu arada bu bozuldu zaten. Arada bir yanıyor. <laughs> Bakın burası yanmıyor. Şu taraf yanıyor. Leo bir yerini ısırmış onun. Isırdığı yerden sonrası yanmıyor. Arada yanıyor sönüyor falan. Böyle değişik şeyler oluyor. Bak şuradan bir yerden sonrası yanmıyor. Şuradaydı galiba. Ben birleştirdim onu da. Neyse yani bu da çöp oldu. Şimdilik yandığı kadar yansın da sonrasında yenisini alırım.
Bunu da kaldıracağım arkadaşlar. Bu kadar yeterli süslerin. Şunlar falan fazla zaten. Diğer süslerimin içerisine koyarım. Selamlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Bu arada ben yine hasta oldum arkadaşlar. Yine sesim bir tık böyle değişik gelebilir. En son galiba Ülker'de video çekmiştim. O gece zaten hani o gün çok bir şey yapmadık. Yemek yedik. İşte etrafı toparladım. Yattım sonra. Ama ondan sonraki gün yine böyle bir halsizlik, boğaz ağrısı vesaire onunla uyandım. Çok halsizdim işte 2-3 gündür hiçbir şey yani hatta dün önceki gün yemek bile yapamadım. Hakan sağ olsun yumurta kırıp yedi yani kendi. Benim de midem bulanıyor yani yemek de yiyesim gelmiyor. Hem zaten boğazlarım şişmiş, boğazım ağrıyor. Hem yemek yesem böyle çorba içtim biraz, midem kalktı direkt. Yani bir şey de yiyip içemiyorum. Şu anda da böyle başımın şu kısmı böyle ağrıyor. 3 gün oldu aslında. Dün hastaneye gittim. İlaç verdi doktor, ilaçlarım vardı. Bendeki ilaçların zaten aynısını verdi. Kullanmaya devam ediyorum. Ama bu sefer antibiyotik kullanmak istemedim. O yüzden de hani bir tık böyle iyileşmesi geç olabilir. Neyse, siparişlerim vardı. Onlar geldi. Dedim ki onları da sizinle birlikte açayım. Birazcık da böyle kendime geleyim. Öncelikle dün zaten bunu açtım. Kendime pantolon aldım. Pantolonum bayağı bir yıprandı artık. Öncekini Trendyol'dan almıştım. Bunu Defacto'dan aldım. L bedenine aldım. Çok güzel de oldu. Hatta M mi alsam diye düşündüm. Böyle birazcık dar olunca çünkü açılıyor. Bu tam olarak dapdar olmadı. Yani bir tık böyle bol gibi oldu. Yıkanınca işte giyince falan inşallah açılmaz. Leo'cum da burada attı geziniyor. Kuyruğu. <laughs> Daha sonra şöyle bir tane kargom var. 3 tane bluz aldım. Yani bluz dediğim bu, şöyle göstereyim. Krem rengi siyah beyaz. Yani genellikle zaten böyle ceketlerin, hırkaların vesaire içine giymek için. Şöyle. Bunlara ne yaka deniyor bilmiyorum. Bu tarz bluzum yoktu. Yani kumaşı da iyi, çok kötü değil. Bunları XL aldım. Çünkü bunlar zaten normalde dar oluyorlar. O yüzden ben de XL tercih ettim. Bir krem rengini aldım. Bir siyah, bir beyaz. Bunların üçlüsü tanesi 150 liraydı. Üçlüsü de 400 liraya geliyordu. Bir tık daha indirimli geliyordu. Ben zaten üç rengini almak istiyordum. O yüzden üçünü de aldım. Bir tane de hırka aldım. Umarım güzeldir. Bunu çok beğeniyorum aslında. Uzun zamandır kalpliyordum alsam mı almasam mı diye. Evet, güzel gözüküyor. Daha ince bekliyordum ama güzel gözüküyor. Bayağı kalın. Şöyle bir tane hırka, baklava desenli. İçerisine şu krem rengi bluzla ya da işte beyaz bluzla falan çok güzel olur diye düşündüm. Aslında bir tık böyle kombinimsi yaptım. Hani siyah pantolon, krem rengi bluz, üstüne de bu hırka. Birkaç hırka ve ceket daha beğendim. Onları da alsam mı almasam mı arasında kararsızım. Ne oldu annem ya?
Bana deyip <laughs> arkadan yaslanıyor. Onları da bilmiyorum. Bakarım. Belki de alırım. Home Bitkisel'den de arkadaşlarım bu ayki aktiflik siparişim geldi. Çok güzel ilerlediğimizi söylemek isterim. Kargom geldikçe sizlere de anlatırım. Gerçekten daha çok yeni olmasına rağmen çok güzel ilerledik. Çok güzel yollar kat ettik. Eğer ki katılmak isterseniz, bilgi almak isterseniz bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Öncelikle şöyle bir tane maske gelmiş. Kağıt yüz maskesi. Bu sanıyorum ki hediyeydi. Böyle bir ruj. Bunu bu sefer ruj sipariş ettim. Merak ediyordum renklerini. Bakacağım artık nasıllar. Ruj falan kullanıyorum zaten. Bir tane mat, bir tanesinde de parlak. Yani biri shine, biri matte. Renkler böyle benim kullandığım, sevdiğim renklerde. Umarım güzeldir. Bunları deneriz. Daha sonra banyo ve tuvalet için şöyle bir temizleyici aldım. Armatür duşakabin temizliği, pas ve kireç kalıntıları temizliği, derz arası temizliği diyor. Bir tane bundan, bir tane de yağ çözücü aldım. Kokusu biraz ağır dediler ama bakalım inşallah. Çok fazla sıkmam. Yani kullanacağım şeyleri almaya çalışıyorum. Ve kantaron özlü krem, at kestanesi özü, shea butter ve ceviz yaprağı özü varmış. İçerisinde şöyle bir krem aldım. Başka da bir şey yok. Bunları bir deneyimlerimi sizlerle birlikte deneriz zaten. Kargolarım bu kadardı. Başka da kargom şu anlık yok sanıyorum ki. Yani böyle arkadaşlar, birkaç gündür yine video çekmiyorum. Zar zor edit yaptım geçen gün. Gerçekten ama o kadar eriniyorum ki yani kalkmak istemiyorum. Sürekli yatıyorum. Bir koltuktan bir koltuğa yıkılıyorum falan. Gidiyorum yatakta yatıyorum biraz daha. <laughs> Ama bugün bir tık daha iyiyim. Yani en azından bir önceki günlere göre gerçekten daha iyiyim. Sırtım ağrıyor şu an bugün de. Her gün yeni bir ağrı. Bakalım. Böyle böyle iyileşeceğiz inşallah. Takviyelerdir, çaylardır vesaire hepsiyle birlikte iyileşeceğiz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Yemek falan yapmam muhtemelen <laughs> diye düşünüyorum yine bu akşam da. Gerçekten halim olmuyor. İlacın etkisiyle birazcık iyi oluyorum. Biraz önce ilaç içtim bir yarım saat 45 dakika önce. O biraz iyi yapıyor böyle birkaç saat. Ondan sonra tekrar zaten aynı oluyorum. O yüzden o aralıklarda hep bir şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi de sizlere kargolarımı göstereyim dedim. Aldıklarım bu kadar. Tekrar alışveriş yaparsam ya da bir şeyler alırsam tekrar sizlere gösteririm. Evet arkadaşlarım, dedim ki rujları deneyelim, merak ettim. Bu mat olan sanıyorum ki daha çok benim rengimmiş gibi geldi. Bu birazcık böyle pembemsi ve parlak tabi zaten. Bakalım. Birini bugün süreyim. Silip tekrar sürmeyeceğim. Merak ettim. Sadece şu rengi bayağı beğendim gibi geldi. Yani güzel gibi geldi. İnşallah sürünce de öyle olur. Mat olanı. 2 numara bu arada. Ah, buraya da mı geldin sen ya? Ya sen buraya da mı geldin? Şöyle ufak bir çerçeve yapacağım.
Evet. Bu gerçekten benim rengim arkadaşlar. Bunu beğendim. Bitkisel'in 02 mat olanı. Bakalım kalıcılığı nasıl. Altına krem sürdüm. Bunlar çok kurutuyordu da ama. Birazcık böyle takılalım. Bu da 3 numarası parlak olanın. Ve zaten simli falan böyle. Bunu da daha sonra süreriz. Şimdi bununla biraz takılalım bakalım. Arkadaşlarım, Hakan'a biraz alışveriş yaptım. Bugün bir tanesi geldi. Sizlerle onu açayım istedim. Hem de Hakan da burada zaten, denesin bakalım. Olur, olmazsa iade ederiz. Leo yine kontrolde. O da aynı işim. Hayır ya, <laughs> yemem ya. Nerede pis şey var ağzına sokuyorsun ya.
Peki sabırla açıyor.
<laughs> Evet. Şöyle bir bomber ceket.
Büyük.
Pull&Bear'dan aldık. Bakalım nasıl olacak. Giy aşkım. İçi de turuncuymuş, <laughs> içini görmemiştim. Hakan'ın bedeni XL, o yüzden XL aldım. Şuradan da yansıyor, parlıyor. İstiyorsan şeyden deneriz. Mağazada deneriz L'sini. Şöyle. Şimdi hiçbir şeyini koparma da. Şöyle geç aşkım, görünmüyor şey. Ters ışıkta kaldım. Nasıl?
Gayet güzel.
Bolluğu falan.
Bence iyi iş yapar bana. Ya şurada ip var, sadece ip elime takılıyor.
Yani bu daha şey hani mevsimlik olsun. Montları var zaten 2-3 tane de.
Yani
Hatta 4 <laughs> tane montum var galiba. Bir deri var, bir Zara var, iki Zara var. Bir asker montu var, bir de şey North Face miydi? North bilmem ne bir şey var ya. Trucks montu var.
bir şeyler var.
<laughs>
Yiyoruz ya. Güzel bence yani. Bence iş yapar bana.
Tamam, bunun şeyini alalım ya da paketini. L'sini Pull&Bear'da deneyelim.
Tamam. Yarın deneriz.
Bakalım nasıl olacak.
Oradan da pazara gideriz.
Öyle. Çamaşırlar yine her yerde. <laughs> Örtü de şeyi yıkadım.
Tamam.
Diğerleri de gelince gösteririm. Kargolar sadece biri geldi. Ve ben geldim arkadaşlarım. Yine videoyu çekmişim çekmişim. Kapanışını yapmamışım her zaman olduğu gibi. Bir de videonun başında arkadaşlar Kırklareli'ne gitmiştik. Kırklareli'ne de Bir sürü <laughs> olay geldi başımıza diye söylemiştim. Yani başımıza geldi değil ama sürekli aksilikler bizi buldu diyebilirim. Bu aksiliklerden bahsetmemişim. Onu da hani merak eden olur vesaire diye tekrardan burada anlatayım istedim. Kapanışı yapmadan önce. Biz gitmeden önce mangal yaparız diye konuşmuştuk zaten. Hani bizim köyde bahçede mangal yapılıyor. Normalde Hakan çıkmadan önce her şeyi kontrol eder. Arabadaki var olan her şeyi. Yağsından yedek plastiğine, işte mangal yapacaksak mangalına vesaire. Bu sefer maalesef ki kontrol etmemiş. Biz köye gittik. Etlerimizi metlerimizi her şeyi aldık oradan, kasaptan. Fakat mangal yok. Mangalı almamışız. Normalde bizim köydeki evde olması lazım ama köydeki eve çok uzun zamandır gitmediğimiz için ne nerede hiçbir fikrimiz yoktu açıkçası. Bakımlarını yapan kişiler var tabii orada olan kişilerden. Senede 2-3 kere evin, bahçenin falan bakımını yapanlar var. Ama maalesef ki biz mangalı almamışız. Bizim de köy birazcık böyle nasıl diyeyim, Bulgaristan sınırının yanında kalıyor. Etrafımızda da çok fazla aktif bir köy yok. Yani en yakını işte 20 dakika uzaklıkta arabayla. Kuzenlerimizi yolladık. Biz <laughs> orada kömürleri, közleri vesaire hazırlarken kuzenlerimiz gitti. Tel ve kömür aldı geldi. Ondan sonra onlar geldi. Biz mangalı yakalım vesaire derken mangal istediğimiz gibi yanmadı. Ama yine de bir süre yandı çok şükür ki. Etleri pişirmek falan çünkü bir tık uzun sürdü. Birazcık daha harlı yanması gerekiyordu. Bir de oraya koyduğumuz taşlar maalesef ki uygun olmadı. Yani mangalı yaptığımız yerdeki şeyler uygun olmadı. Neyse dedik, yaptık. Yemekleri vesaire yedik. Biz normalde birine gidip, yani orada bir tanıdığımız var, ona gidip giyinecektik. Fakat yolda giderken aradığımızda tanıdığımız evde olmadığını söyledi. Onlar da başka bir davete gitmişler. O yüzden evde yokmuş hiç kimse. Mecburen ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi erkekler, yani kuzenlerim ve eşim giyindi. Ama ben hiçbir şekilde giyinemedim ve başka da tanıdığımız olmadığı için ne yapalım ne yapalım diye düşünürken mağazanın birinden rica ettim. Dedim yani böyle böyle biz buraya geldik İstanbul'dan. Ama tanıdığımız kimse yok ve benim üstümü değiştirmem lazım yani nişana yetişmemiz için. Burada değiştirebilir miyim dedim. Çok teşekkür ederim. Koton'a girdim. Koton'daki satış danışmanları yardımcı oldular. Üstümü değiştirdim, çıktım. Daha sonra arkadaşlar nişanın olacağı mekana geldik. Mekan bayağı bir küçüktü. Zaten hani çok uzun kalmadık çünkü dediğim gibi orada arkadaşımız vardı. Onlarla da gitmeden görüşelim dedik. Arabada inmeden bir yarım saatte karanlık <laughs> ortamda arabanın ışığı loş ve sarı. Hiçbir şekilde hiçbir şey görünmüyor. Telefonları açtım. Karşıma koydum flaşları vesaire. Aynayı bir uygun bir yer bulmaya çalıştım. Bulamadım. Elimde makyajımı yaptım. Zar zor makyajı yaptım arkadaşlar. O da bir yarım saat falan sürdü. Çünkü arabanın böyle koltuklarına falan yaydım her şeyi. Çantamdaki makyaj malzemelerini falan bulayım diye. Karanlık olunca da biraz zor oluyor bulmak ya da görmek vesaire. O yüzden o da çok zor oldu benim için. Yani giyinmek ayrı bir zor oldu. Makyaj ayrı bir zor oldu. Ondan sonra indik aşağı, çok soğuktu. İçerisi kalabalıktı. Alan da küçük olduğu için yani çok böyle kalabalıktı yani. Ondan sonra çok fazla durmadık. İşte akrabalarımızı gördük. Biz geldiğimiz için Herkesi selamladık vesaire. Oradan çıktık. Daha sonra diğer arkadaşlarımızla görüşmeye kafeye gittik. Oturduk orada kahve içtik vesaire derken saatlerimiz zaten bu sırada 12 falan oldu. Sonra da yola çıktık. Yolda gelirken de uyuyakalmışım. Lensim de gözümdeydi. Şöyle şöyle yaptım bir eve varmaya böyle bir 10 dakika falan kala. Lens düştü gözümden. Ve lensi bulamıyorum. <laughs> Bir gözüm bulanık görüyor, bir gözüm normal görüyor. Arabadan ineceğim. Gözümü arayayım bari diyorum. Diğer lensi de çıkarayım. Diğer lensi de çıkaramıyorum. Çünkü korktum. Lens gözün arkasına kaçma gibi bir durum da var. Yani gözüme batıyor gibi hissediyorum. Ama batmıyor gibi de hissediyorum. Birazcık böyle korktum. Lensi buldum. Yere düşecekmiş. Su şişesi var. Su şişesinin üstüne düşmüş. Orada duruyordu böyle yapışmış. Kuruyunca o yapışıyor. Ondan sonra eve geldik çok şükür ki <laughs> lensleri falan çıkardım, makyajımı çıkardım. Zaten saat 2.30-3'tü gece. Hemen yattım. Hem yorgundum hem çok üşümüştüm. Köy aşırı soğuktu. Bizim köy zaten yazın da geceleri çok soğuk olur. Güneş battıktan böyle akşam üzerinden sonra. Yine aşırı soğuktu hem de zaten kış ayı. O yüzden çok üşümüştüm. Böyle hasta olmaya ramak kala gerçekten eve geri döndük. <laughs> Çok şükür ki. Sonra da başka bir şey yapmadık yani. Yattım uyudum. Sonraki günde yine kamerayı açtım zaten sizlere biliyorsunuz. Böyle yani <laughs> bütün aksilikler üst üste gelince bizim saatlerimiz hep uzadı. Normalde bir saatte yapacağımız şey 2 saate uzadı falan. Birazcık nişanda geç gittik o yüzden birazcık sorun oldu yani. Bunları da böyle anlatmak istedim. O zaman artık videomun kapanışına geçeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.